Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant'ın 1.08 yama notları yayınlandı. Önceki update'e oranla daha küçük bir update. Kendileri de bunu belirtmişler. Zaten önceki yama notlarında çok büyük karakter değişimleri yapmışlardı. Yani bir nevi metayı değiştirmişlerdi. Vandal'a da büyük bir güncelleme vardı. Bu yama notlarında da Guardian'a bir buff gelmiş ve Raze'e nerf gelmiş. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Yine Asya'da yayınlanan yama notları videosundan hani örneklerini göstereceğim daha iyi anlayabilmeniz açısından. Bu yama notları dışında bu yama notlarıyla gelmeyen bir güncelleme daha var. Hani bunu ilerleyen zamanlarda yapacaklarmış. Hani operatörden bahsetmiştik. Hani ayrı bir videoda çekmiştik hem operatör Vandal tartışmaları adı altında. Operatöre bir nerf getirmeyi düşünüyorlar. Bunun için hani en uygun nerf'ü tartışıyorlarmış. Bunun için çalışmaları varmış. Dolayısıyla hani operatörü ne denir, daha çok counterlayabilecek, daha çok karşılanabilecek bir silah haline getirmeyi istiyorlarmış. Kendileri bunu belirtmişler. Ben yine hani sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Siz de okuyabilirsiniz. Hani operatör nasıl nerflenebilir, operatör nasıl düzenlemeler gelebilir? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Dediğim gibi hani Raze'e bir nerf gelmişti. Patlayıcı çantasına bir nerf geldi. Ajan güncellemeleri Raze ile yama notlarımızı okumaya başlayalım. Yaklaşık bir ay önce Raze'e nerf tartışmaları başladığında biz de patlayıcı çanta konusundaki hani düşüncelerimizi belirtmiştik. Bunları ayrı ayrı videolarda tartışmıştık. Bu güncellemede de Raze'in patlayıcı çantasına ciddi düzenlemeler yapmışlar. Şöyle bir avantajı var. Artık Raze'in patlayıcı çantası takım arkadaşlarınıza hasar vermiyor. Dolayısıyla hani patlayıcı çantayla trolleyenler vardı veya kendi self boost deneyenler vardı. Hani bunlar takım arkadaşlarına hasar veriyordu. Artık bundan kaçabileceğiz. Yani buna maruz kalmayacağız. Bu güzel olmuş bana kalırsa. Hani round başında direkt flights hareketleri deneyenler vardı. Onlar için gayet iyi olacağını düşünüyorum ben. Bunun dışında ilk hasar 200 yarıçaplık menzilde 15 ve yarıçap dışında en az 5 olabilecek şekilde düşürülmüş. Çanta yerleştikten sonra da 0,5 saniye sonra etkinleşerek maksimum hasarı 50'ye çıkıyormuş. Ayrıca hani artık Raze'in patlayıcı çantasını patlattığı takdirde düşman bir hasara maruz kalacak. Ben şimdi size Asya videosundan hani bunun örneklerini göstereyim. Hani daha iyi anlayabilmeniz açısından sadece okuyup bırakmak istemiyorum. Şimdi o videoya geçelim. Şöyle videomuzu başlatalım. Normal olarak aşağıya bıraktı patlayıcı çantayı. Sovanın altına bıraktı ve normal süresinde patlıyor. Hasarda herhangi bir değişim yok. Fakat önemli olan direkt Q'yu atıp patlattıktan sonra şu an dikkatli bakın. Şöyle durduruyorum. Önceden 50 damage verirken artık sadece 15 damage verecek. Direkt patlayıcı çantayı atıp patlattığınız takdirde. Devam edelim videoya. Aynı şeyi tekrar yapıyor ve hani hasar değişimleri de aynı. Yine 50'den 15'e düşmüş durumda. Bunlar çok ciddi farklar açıkçası. Patlayıcı çantayla büyük hani killer alabiliyordunuz. Onun dışında burada menzili gösteriyor. Şöyle tekrar geriye sarayım, birazcık böldük. Hani uzak menzilden verdiği hasarı gösteriyor. Before after olarak yine verdiği damage 25'ten sadece 5'e gerilemiş. Bu da çok ciddi bir değişim. Bu noktada göstereceği şey patlayıcı çantayı kırdıktan sonra alacağı damage. Şöyle gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi önceden hiç damage almıyorken 25 damage almış. Bu bence gayet iyi olmuş. Bu şekilde bu konuda.
Bu kısımda göstereceği de bizim hani bahsettiğimiz artık takım arkadaşlarının hasar almaması. O şekilde size göstereyim bunu. Sage'in üzerine attı. Normal süre içerisinde patlıyor. Şimdi birazdan before after sayfası da gelecek. Gördüğünüz gibi önceden takım arkadaşımız 16 damage alırken artık hiç damage almıyor. Hani bu round başında büyük sıkıntılar yaratıyordu. Bazen hani yanlışlıkla atıp patlatanlar oluyordu veya dediğim gibi hani kendini boostlamaya çalışanlar oluyordu ve takım arkadaşlarına hasar veriyordu. Bu bana kalırsa gayet güzel bir hani düzenleme olmuş. Genel olarak patlayıcı çanta nerflense de bu kısmı beğendim. Sizin de patlayıcı çantayla alakalı düşüncelerinizi merak ediyorum. Hani gelen güncellemelerle, düzenlemelerle alakalı. Bu konu böyle. Ayrıca Guardian'a güncelleme geldi demiştik. Şimdi yama notlarına geri dönelim. Guardian güçlendirmesinden bahsetmeden önce kendilerinin belirttiği bir şey var. Guardian'ın doğrudan Phantom ve Vandal'la kıyaslanacak bir silah olmadığını bildiklerini ve yani ekonomik bir açıdan haritaya bağlı olarak da oyuncuların daha çok tercih edeceği bir silah olmasını istediklerini belirtmişler. Bildiğiniz gibi yani kendileri de Guardian'a çokça skin getiriyorlar. Ben açıkçası hani kullanmayı seviyorum Guardian'ı. One tap atma konusunda, hani tek atma konusunda birebir yani müthiş bir silah. Şimdi güçlendirmesine bakalım. Bedeli azaltılmış, 2500'den 2400'e düşürülmüş bedeli. Sanırım daha önce de bir bedel yükseltilmesi yapılmıştı Guardian'a. Ayrıca atış hızı arttırılmış. 4,75'ten 5,25'e arttırılmış yani atış hızı. Bununla alakalı videoyu da göstereceğim sizlere. Silahın tekrar atışa hazır olma süresi de 3 mermiden sonra 0.35'ten 0.3'e yakın bir süreye denk getirilmiş. Şimdi videoya geçelim. Orada daha iyi anlayacaksınız. Evet, yine Asya'daki videodan devam ediyoruz. Şu an hani fiyat karşılaştırmasını yapıyorlar. Şu anda hani atış hızı karşılaştırmasını yapıyorlar. Bu atış hızı değişimi bir mermiye denk geliyor. Hani verdiği damage konusunda önemli olduğunu düşünüyorum. Hani Vandal düzenlemesinde de iki mermi fark ediyordu. Fakat ne kadar büyük etki yaptığını gördüğünüz geride bıraktığımız 2 haftada. Hani birçok insan Vandal'a dönmeye başladı. Vandal'ı daha çok tercih etmeye başladı. Hani özellikle ölüm maçında bu çok belirgin bir şekilde belli oluyor. Gördüğünüz gibi hani bir mermilik bir fark var. Bunun da etkili olacağını düşünüyorum ama yine Phantom'a ve Vandal'a oranla daha çok tercih edilecek bir silah tabii ki olmayacaktır. Ama tercih oranının artacağını düşünüyorum. Guardian konusu böyle harita seçimi konusunda bir güncellememiz var. Ona geçelim. Harita rotasyonunda değişikliğe gitmişler. Artık rastgele değil yarı rastgele şeklinde olacakmış sistem. Kendileri böyle adlandırıyor. Hani yine bize seçim şansı bırakmıyorlar fakat şöyle bir sistem getirmişler. Artık aynı haritaları arda arda oynamayacağız. Hani yakın zamanda oynamadığımız haritalara daha çok şans verilecek. Hani o haritaların gelme ihtimali daha yüksek olacak ve hani arda arda oynadığımız haritalarında, hani son zamanlarda oynadığımız haritalarında bizim karşımıza gelme şansı çok daha az olacak. Bu tarz bir düzenleme, bu tarz bir sistem getiriyorlar. Zaten bu sistemden dolayı yani bu sistemi ayarlama Problemlerinden dolayı güncelleme bir gün geç olarak geldi. Bu şekilde bir duyuru yapmışlardı. Hani tabii ki hani harita seçmeyi isteyen çok fazla insan var. Bunu hani Valorant'ın Instagram sayfasında da görüyorum. Twitter'ın altındaki yorumlarda da görüyorum. Gelişmeden memnun musunuz bu güncellemeden veya hani harita seçimi illa gelmeli mi diyorsunuz? Bununla alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok iyi olur. Bu nokta da böyle. Onun dışında küçük güncellemelerimiz var. Küçük güncelleme diyorum zaten. Hani bunlardan ayrı ayrı bahsetmenin çok da bir gereği yok açıkçası okuduğum kadarıyla. Bilmiyorum tabii ki hani bazılarınıza önemli de geliyor olabilir. Ben dediğim gibi sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Zaten hani videoya gelmeden önce de okuyanlar illaki olmuştur. Bu videoluk bu kadar açıkçası. Zaten hani çok bir şey yok ama bence önemli şeyler var. Valorant 1.08 yama notları böyle yarın sabah oyuna eklenecek yapılan düzenlemeler hani bir sıkıntı olmaz ise. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bana destek olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuza gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.